Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ravel MC oynayacağız arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyordum. Yeni bir kanal açtım o yüzden. Roblox oynuyordum ben normalde bildiğiniz gibi. Belki de bir yıldır falan hiç oynamıyorum ya da video atmıyorum. Şimdi arkadaşımla Mike Ravel MC oynuyoruz. Ben Adalances gibi şeyler de oynuyorum. Onları da çekeceğim. Neyse başlayalım hızlı hızlı. Bugün Ravel MC'yi tanıtacağız. Değil mi? Tanıtacağız. Neyse. Şimdi ne yapalım şimdi? Chatten yazıyorsun zaten sen. Ne yapalım? Yani tanıtmak için falan. Spam'ına bakalım, evet. Bu tanıtımdan sonra inşallah Ravel MC bizi şey yapmaz. Çünkü kendileri de bu sunucunun kendi şeyleri de bu videoları yapıyor. Gördüğünüz gibi. Bir tane yaptı hatta. Şuna tıklayarak bakabilirsiniz. Burada arkadaşlar bingo, market ve savaş bileti var. Savaş bileti zaten hepsinde olan. Ben Adalances oynadığım için onda var. Belki başka da yoktur. Adalances falan da gelecek. Arkadaşım onu da bilmiyor yani. Bir belki oynuyordur ama bilmiyorum. Görevler var. Hafta 1, hafta 2, hafta 3. Ben hiç görev yapmadım. Hafta 1'de 2 tane yapmışım. Ödüllerde seviye 2'de 16 kömür var. Devamını hiç yapmamışım. Premium var. Bu paralı zaten. Marketimiz biraz saçma bir şekilde işliyor. Yani böyle son oyuncu Craft Rise gibi şeyler oynuyorsanız girdiğinizde para hiç kasamayacaksınız. Ben de kasamıyorum <laughs> zaten. Yemekler var. Gördüğünüz gibi yani altınlar çok para getirmiyor. Yani bir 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 getiriyor ve bu yüzde biraz az oluyor. Yani bir tane altın elmas 8 altın ediyor. Neyse bir de şey yapalım. Buradaki şeyleri almak için elinizde altın olması değil. Gördüğünüz gibi şurada kese, koy ve sayısını yazmanız lazım. Şimdi göstereceğim. Al bir yazacağım. Gördüğünüz gibi madenden bir tane altın buldum diyelim. Kese, koy bir yazınca o keseme gelecek. 8 tane kastıktan sonra altın elma alabiliyorum. Bu şekilde oluyor. Biraz saçma bir şey var. Bingo daha açılmadı. Zaten bingo şu anlık kapalıyor. Sunucu daha yeni. Zaten 32-40 kişi oynamasından belli. Yani kanka. İlerleyen zamanlarda onun mikrofonu açılırsa belki o da öyle sesli konuşabilir, bilmiyorum. Burada TMN var. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Ama bu kitler var. Burada kitlerden ben elmasım. Çünkü bir önceki katıldığım C yani ulus, yani ulus değil de kasaba katıldığım beni attı ve atmadan önce ben oradaki canavar SP şeyinden katılmıştım. Zaten o eşyaları da buradan aldım. Bana verdiler, arkadaşım orada diye yapmıştım. Evet bak bunları gösterecektim.
Şimdi burada kazık marketi var. Kazık marketi. Zümrüt de alabileceğiniz şeyler. Arkadaşlar bunu ben mesela bir şey aldınız buldunuz diyelim. Mesela ne bulduk? Neydi onun adı ya? Köy bulduk diyelim. Siz köydeki bir tane köylüden sağ tık yaptığınızda trade yapmak için köylü kayboluyor. Yani illa bu köylülerin satacağı şeyleri buradan almak zorundasınız. Biraz kazık gerçekten. Gördüğünüz gibi iki tane zümrüte 16 yumurta falan veriyor. Mesela madenci var. Madenci yani böyle elmas gibi bir şey verseydi, zümrüt 16 zümrüt isteyip elmas verseydi bile çok güzel olurdu bence. Zaten adı üstünde kazık. Düzgün şeyler vermiyor. Gezgin var. Bunda öyle saçma şeyler var. Mesela eğer varmış bak. At içine yer arıyor. Eğer ayır, öf neyse. Bak istersen anlarsın sen. At içine yer arıyordun. Neyse. Avcı var burada. Avcıda normal şeyler öyle. Yemek yok ama hayvanlardan çıkan eşyalar var. Mesela Ender incisi falan, yani burada biraz kötü yani. Dediğim gibi son önce Craft Rise gibi sunuculardan çıktıktan sonra hiç alışamayacaksınız. Gördüğünüz gibi böyle bir inşaatçımız var. Bunu çok anlatmaya gerek yok. Daha kaldı mı bir şey göstermediğimiz? Tam spawn'da daha bir şey kalmadı ama şeyi göstermemize gerek var mı? İhaleyi. İhale. İhaleyi de hiçbir şey almadım, kullanmadım da göstereyim mi onu? Kafa salla sen, kafa kafa. Zor olur. Tamam hadi. İhaleyi zaten böyle sunuculara oynayacaksanız önceden daha kolay sunuculara oynayın. Mesela <clears throat> spawnerlar var. 250 altın ne kadar ucuz değil mi? Spider'lar mesela mağara örümceği 250 falan. Ben bunu 110'dan almıştım. Mağara örümceğini, normal örümceği falan 150'den falan alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iskelet spawner'ı 1000. Ben iskelet spawner'ını 100 aldım. <laughs> 100'e aldım gerçekten. Yani bu <clears throat> kaç gün önceydi? 3 gün önce filan bir spawner, mesela iskelet spawner'ı 100 filandı. Mesela zombi spawner'ı var mı hiç? 300'e satıyorlardı zombiyi. Zombiyi 300'e satıyorlardı. 700'e yükseltmişler. <clears throat> İhaleden bir şey almayın. Chat'e yazın spawner alınır filan. İlla 100'e, 200'e, 300'e bir şey bulabilirsiniz. Burada yöneticiler yazıyor. Gördüğünüz gibi bu Ahmet Dinç kurucu, Mark Ender falan var.
Ahmet Dinç birkaç günde bir giriyor. Oynamak için değil de böyle giriyor bazen böyle geziyor. Sanırım böyle bug yapan falan var mı diye bakmak için giriyor. Modlar var ama. Yöneticiler var. Bu yöneticiler kurucu ne alaka, yönetici ne alaka anlamadım. Yani ne yapıyor ikisi bilmiyorum. Zaten kurucu oyunu kurmuştur. Yönetici kurucuları mı yönetiyordur? Neyse boş ver. Biz base'imize girelim. İlk önce arkadaşlar base'imize ben base'ime gitmeden önce arkadaşımla gelecek mi? Böyle bir yer var. Ben buranın için ne olduğunu bilmiyorum. Şuraya. Neyse bunlar dediğim gibi bunlardan Discord'a katılıp ya da buraya NPC'den bu oyunun gerçek sahiplerini falan böyle yani server'ın şeyleri anlatıyor, böyle anlatıyorlar. <clears throat> Bu arada ben Bandicam kullandığım için 10. dakikadan sonra kendi kendine video kapanıyor. Neyse. Şimdi burada kaptan var. İlk başta göstermemiz gerekiyordu bunu. Kaptandan bir rastgele sen basmana gerek yok. Ha, bakın şimdi burada rastgele ve yatakların var. Yatağın dünya... Aa bir dakika, ben bu yatakları nasıl ışınlar? Oha. Bir şey diyeyim mi? Oo. Çok değişik bir şey buldum. Önceden koyduğum yataklarım böyle, önceden koyduğum yataklara gidebiliyorum. Şey yani normal böyle bir şey var ama mesela ben bir CL'den çıktığımda o CL'ye yani kasabaya bir tane yatak koyduysam o kasabaya gidebiliyorum. Çok güzel bir şey. Ben bunu bilmiyordum bu arada. Hangi dünyaya gitmiştim? Bu ne ya? Bu arada ben buranın neresi gerçekten... Aa, burası benim şey ya, arkadaşımın şeyi. Ben buradaydım. Burayı değiştirmişler bayağı bir. Eşekland. <laughs> İsmi böyle. Şey ya, kapatmışlar burayı. İsmail mi yaptı acaba bunu? Aa, bura köprü falan var burada. Neyse. Öf, oyuna girse şey yapayım. Ya ben tekrar gireceğim onun yanına. Emre'yi de alacağım. Ya da o geldi. O gelir. Neyse artık biz bir şeye gidek ya. Bizim oraya. Spawn çek. Bizim böyle bir tarlacılık ve hayvancılık yapıyoruz. Tabii tarlacılık derken tarlamız 4 blok genişliğinde falan gördüğünüz gibi şöyle. Önemli bir şey de büyütmüyoruz yani. Zaten tarlada önemli de olmadığı için bağımsız topraklarda var. Burası arkadaşımın evi. Zaten CL benim olduğu için bunları keseye koyayım yani, göstereyim mi? Vereyim mi tekrar? Tekrar vereyim mi? Tamam. Senin paran yoktu yani. <laughs> Neyse. Arkadaşlar demiştim. Diyelim ki evet doğru.
Diyelim ki arkadaşlar sizin 64 tane altınınız var. Kit kastınız mesela, sanırım bakırda veriyordu. Ama bu kadar altın verdiğini hiç hatırlamıyorum. Neyse. KS koy 64 yazarak yapabiliyorsunuz. Ve ben arkadaşlar artık videonun sonuna geliyorum. Çünkü 10. dakika oldu. Gel güzel bir yerde videoyu bitirelim. Arkadaşlar bir 30 saniye falan kaldı kapatmamıza. Ben bir göstereyim. Gördüğünüz gibi son bir özet yapayım. Chest'te bir şeyler yok. Demir blokları var. Gel kanka. İlk önce arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu gariban gözü köre bir tane yani yardım edin. Gördüğünüz gibi havalara bakıyor. Yani gördüğünüz gibi Buraka'ya benziyor ama kendisi de Buraka değil. Çok değişik bir şey. Neyse arkadaşlar.